Evet, e, tanım, aksiyom, teorem ve ispat kavramlarına bakalım. Tanımlama, anlamı bilinen sözcükler, tanımsız terimler ve daha önceden tanımlanmış terimler yardımıyla terimlerin özelliklerini belirtmeye bu terimleri tanımlama denir. Anlamları bilinen terimler tanımlı ya da tanımsız olabilir. İyi bir tanımda olması gereken özellikler aşağıdaki gibidir. E, anlamı bilinen sözcükler tanımsız terimler veya tanımlı terimlerle yapılmalıdır. Tutarlı, açık ve anlaşılır olmalıdır. Tanım belirtilmesi gereken özelliği kapsamalı, başka özellikleri kapsamayacak biçimde kesin olmalıdır. Terim ne demek? Her bilim dalının kendi özgü sözcükleri var. Bu sözcüklere o bilim dalına ait terim deniliyor. Asal sayı, açı, üçgen, dörtgen gibi kavramlar matematiksel birer terim. Bu terimler diğer matematiksel terimler yardımıyla tanımlanabiliyor. Bu tür terimlere tanımlı terimler diyeceğiz. Çeşitli örnekler ile sezgiler kullanılarak kavranabilen terimlere tanımsız terim denir. E, nokta, doğru, düzlem, küme kavramları tanımsız birer terimdir. Teorem P ve Q önermeler olmak üzere P önermesi doğru iken P ise Q önermesinin doğruluğunu ispatlanabiliyorsa P ise Q önermesi de bir teoremdir. Başka bir ifadeyle doğruluğu ispatlanabilen, ispatlanabilen önermelere teorem denir. P ise Q teorem olmak üzere P önermesine hipotez, Q önermesine hüküm denir. Teoremin ispatlanması, bir teoremin doğru önerme olduğunu göstermeye teoremin ispatlanması denir. P ise Q teoreminde P önermesi doğru olduğundan teoremi ispatlamak için Q önermesinin doğru olduğunu göstermek gereklidir. Teorem ispatlanırken teoremde verilenlerden, hipotezlerden, daha önce ispatlanmış teoremlerden, tanımlardan ve aksiyomlardan yararlanılır. yedinci sorudayız. İki ya da daha çok kümenin tüm elemanlarının oluşturduğu kümeye birleşim kümesi denir. Bu tanımda kullanılan terimleri yazınız demiş. E, verilen bir birleşim kümesi tanımı. E, burada e, küme ve e, eleman tanımı yapılmış. E, daha doğrusu eleman terimleri e, kullanılmış. Küme ve eleman terimlerini kullanmışlar. E, kırk sekizinci soruya bakalım. Tüm dik açıların ölçüleri birbirine eşittir önermesinin aksiyom olup olmadığını bulunuz e, demiş. E, şimdi bu önermede kendisinden önceki tanım, teorem ya da aksiyomlarla ispatlanamaz. E, bu durumda P önermesi aksiyom olacak. Kendisinden önceki tanım teorem ya da aksiyomlarla ispatlanamadığından dolayı P önermesi aksiyomdur diyoruz. P önermesi aksiyomdur. kırk dokuzuncu soruya bakalım. Teorem e, A B C e, üçgeni eşkenar üçgen ise A B C üçgeninin tüm iç açı ölçüleri birbirine eşittir. Yukarıda verilen teoremi P e, Q e, şeklinde ifade ederek, P ise Q şeklinde ifade ederek teoremin hipotezini ve hükmünü belirtiniz. Şimdi P'yi şöyle ifade edelim e, biz. E, diyelim ki P için e, A B C üçgeni eşkenar üçgendir diyelim. A B C üçgeni eşkenar üçgendir diyelim. Bu şekilde bir önermemiz olsun. E, Q için de şunu yazalım. Q için de A B C üçgeninin tüm iç açıları, tüm iç açı ölçüleri birbirine eşittir. A B C üçgeninin tüm iç açı ölçüleri birbirine birbirine eşittir diyoruz. Birbirine eşittir. Şimdi teorem P ise Q şeklinde ifade etmiş olduk. P ise Q şeklinde ifade etmiş olduk. Bu durumda teoremin hipotezi e, A B C üçgeni eşkenar üçgendir önermesi e, olmuş oluyor. Hükmü de e, A B C üçgeninin e, iç açı ölçüleri birbirine eşittir önermesi oluyor. Şimdi hemen şöyle yazalım hemen yanına da. E, hipotez olarak bu. Hipotez olarak bunu kabul etmiş olduk. E, hüküm olarak, hükmü olarak da bunu kabul mü, kabul etmiş olduk. E, söylemiştik zaten. E, P hipotezi, e, Q da hükmü belirtmesi gerekiyordu.